Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaban Gülü Bölüm otuz dokuz. Yiğit gece saçlısına artık kavuşacaktı. Düğünleri nihayet olacaktı. Sanki her şey onlara engeldi. Mina'nın annesi bir ay kadar yoğun bakımda ölüm kalım mücadelesi yapmış. Daha sonra da ölmüştü. Menekşe dostunu asla yalnız bırakmamıştı bu süreçte. Simge annesi hastanede yatarken geri dönmek istemiş, sınırdan girerken yakalanmıştı. Kalan cezasını çekmek üzere de hapishaneye atılmıştı. Bu durumda düğün yapılamayacağı için iki ayda bu sebeple beklenmişti. Bu arada Mine durmamış, sürekli olay çıkarmıştı. Yiğit kızın hırçınlığını durdurmak amacıyla Menekşe ile olan ilişkisini açıklamış, evleneceğiz demişti. Yiğit ve Menekşe tüm dedikodulara kulak tıkamış, bugün düğün için karar almışlardı. Düğünün yapılması zaman alacağın hesap edilince Yiğit ve Menekşe'nin nikahları da kıyılmıştı. En azından biraz olsun dedikodular kesilsin diye yapmışlardı bunu. Mine tüm bu olaylar olurken Mirza'yı aramıştı bir gün. Kız tarafından aranmaya çok şaşırsa da cevap vermişti Mirza. Kendisiyle görüşmek istediğini, olanlardan üzgün olduğunu söylemişti genç kız. Mirza da görüşmek için ofise davet etmişti. Gelmişti. Sorulan hatırdan sonra Mirza, çok özür dilerim, yanlış yaptım. Yiğit'i çok seviyordum inan. Kendimi aldatılmış hissettim diye açıklamıştı. Sanırım bir haftaya kadar da bu şekilde sürdü bu durum. Daha bir hafta önce sosyal medyada yaptığın paylaşımlar iğrençti dedi Mirza. Hata yaptım. Temizledim tüm paylaşımları. Sence bu seni affetmeye sebep olabilir mi? Sen zor durumda kaldın, kabul. Ancak sen çıldırdın. Sonuçta seninle evlenmek istemeyen biri vardı. Ve sen bunu duyunca olmayacak şeyler yaparken çok merak ediyorum. Bir an Yiğit sana geri dönecek diye mi düşündün? Hayır elbette. Bana dönmeyeceğine emindim. Ama dedim ya, kafam sağlıklı düşünmüyordu ve intikam almaya programlanmıştı sanki. Kafasını salladı Mirza. Şimdi. Peki şimdi neden? Ben en yakın arkadaşımı kaybettim ve bunun için çok üzgünüm dedi üzüntülü bir sesle.
Emin ol, Gül de bu durum için çok üzgün. Onunla da konuşmak istiyorum, yalvarıyordu kız adeta. Bu mümkün değil. Bu konuda Gül ne der? İnan ona sormayacağım bile. Ben şu an Gül'ün eşi olarak böyle bir olaya izin veremem. Senin yaşayacağın sorunlarla çıldırıp ne yapacağını önceden kestirmek çok zor. Eşim senin tarafından bir travma daha kaldıramaz. O sebeple üzgünüm. Bu konuda fikrine sabit olduğunu anlatmıştı ve Mine'yi göndermişti. Annesinin tavsiyesine uyup Gül'ün ışıltılı dünyasına tekrar adım atmak istemişti genç kız ama bu dünyanın kapılarının kendisine kapatıldığını acı bir şekilde öğrenmişti. Özellikle İpek Hanım bu evliliğe şiddetle karşı çıkmıştı. Basında Menekşe ve oğlunun resimlerini gördüğünde başı kapalı bir gelin adayı çıldırmasına da sebep olmuştu. Menekşe'yi arayıp görüşmek istediğini söylemişti. Menekşe hemen Yiğit'e haber verince Yiğit de onlara katılmak istemişti. Menekşe'yi alıp beraber yalıya gittiler. Oğlunu görmek İpek Hanım'ın çok hoşuna gitmese de düşüncelerini de söylemekten çekinmedi. Ben seninle kadın kadına konuşmak istemiştim Menekşe ama sen görüyorum ki Yiğit'e haber vermişsin. Benden korkmana gerek yoktu diye sitemini bildirdi İpek Hanım. Kıza tepeden bakarken Yiğit'e bu durumu haber vermekle en doğrusunu yaptığını düşündü genç kız. Sizden korktuğum konusunda yanılıyorsunuz diye cevap verdi Menekşe. Korkmak gibi bir şey düşünmüyordu. Hem neden korksundu ki? Malum, can sıkan olaylar yaşadık. Canımız daha fazla sıkılmasın istedik anne, diyerek Yiğit söze girdi. Menekşe bana senin onunla görüşmek istediğini söyleyince ben de burada olmak istedim. Sanırım söyleyeceklerin benden saklı değildir. Yüzünü buruşturdu kadın. Hayır. Senin olman elbette sorun değil oğlum. Söyleyeceklerini oğlunun duymasına sorun yoktu sonuçta. Ben de öyle düşündüm. İpek Hanım kafasını salladı. Bugün gazetede evlilik haberiniz vardı. Senin derken eliyle Menekşe'yi göstererek bu şekilde olduğunu bilmiyordum. Anlamadım dedi hayretle Menekşe. Hangi şekilden bahsediyorsunuz? Sen bu şekilde giyinmezdin dedi İpek Hanım. Ha, siz tesettürlü olmamdan bahsediyorsunuz. Menekşe Menekşe kadına hayretle cevap vermişti. Evet, tam da sorun bu dedi İpek Hanım. Tamam, arkadaşı Rana ve birkaç arkadaşı daha kapalı kadındı. Ama aradan yıllar geçmişti, onlar yaşlıydı. Zamanın gencinin bu bez parçasına sarılmaktan hoşlanmadığını gizlememişti hiçbir zaman. Mirza'nın karısı hakkında yorum yapma hakkı da yoktu zaten. O sebeple konuşma gereği de duymamıştı. Anne, sorun derken diyerek araya girdi Yiğit. Annesinin de babası gibi düşündüğünü bilmiyordu. Ailemize bu kıyafette gelin olamaz. Kadın kestirip atmıştı. Buna kim karar verecek anne diye çıkıştı Yiğit annesine. Tercih Menekşe'nindi ve bu annesini asla ve asla ilgilendirmezdi, değil mi? Menekşe, Yiğit bir dakika diyerek onu susturdu. İpek Hanım dedi derin nefes alarak. Ben Allah'ın emrini yerine getiriyorum. Sesi oldukça sakindi. Ne demek şimdi bu? Biz getirmiyor muyuz diye çıkıştı İpek Hanım. Nedense çok kızgındı. İslam alimleri ayet ve hadislere bana edebiyat yapma diye çıkıştığında kadın, Yiğit ve Menekşe bu tarzı beklemiyordu. Anne, dinler misin lütfen? Bir soru sordun, cevabını al almak için sormadıysan biz kalkalım. Devam etsin bakalım derken eliyle işaret etti yaşlı kadın. İslam alimleri ayet ve hadislere dayanılarak avret mahallinin örtülmesinin zorunlu yerlerini, erkekler için diz kapağı ile göbek arasını, kadın için Müslüman kadınlara karşı göbek ve diz kapağı arasını, mahremlerine yani dinen evlenemeyeceği erkeklere karşı yüzü, başı, saçı, göğsü, ayakları, bacakları, elleri ve kolları hariç diğer uzuvlarının, namahremlere yani dinen nikahlanması helal olan erkeklere karşı yüzü, elleri ve ayakları hariç bütün uzuvlarının avret yeri olduğu söylenmiştir. Şimdi senin de dediğin gibi bu, tırnak içinde söylüyorum, İslam alimleri dediğin, dedi İpek Hanım. Galiba alim kelimesine itirazı vardı. İslam alimlerinin kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir dedi Menekşe. Bazı İslam alimleri senin dediğinin Kur'an'da olmadığını söylüyor. Hatta başörtüsü füruattır diyen de var diye biliyorum derken çarpık bir şekilde gülümsüyordu. Sakin olmalıydı genç kız. Evde Kur'an-ı Kerim tefsiri var mı? Hatta yakın tarihte yapılan tefsirlerin kaynağı olan ve Atatürk'ün Elmalı Hamdi Yazır'a yaptırdığı tefsir olsa çok daha iyi olur dedi Menekşe.
Bana bak, sen kendini ne sanıyorsun ki bana ders vermeye kalkıyorsun? İpek Hanım kükremişti adeta. Anne, soru sordun, cevabını dinle. Yok amacın yargılamaksa biz çıkalım dedi Yiğit tekrar annesine. İpek Hanım oğlunun çıkışının üzerine devam etmesi için işaret etti. Tamam, yoksa bu tefsir hemen internetten de bakabiliriz dedi Menekşe. Vardı kütüphanede diye cevap verdi Yiğit. Bir çalışanını çağırıp getirmesini istedi. Tefsir gelince Menekşe eline aldı ve ayeti ararken Kur'an-ı Kerim'de kadınların örtünmesiyle ilgili ayet Ahzab suresinde. Hah, burada diyerek devam etti. Ey peygamber hanımlarına, kızlarına ve mümin kadınlara dışarı çıktıkları zaman örtülerini üstlerine salmalarını söyle. Onların tanınması ve incitilmemesi için en elverişli olan budur. Allah bağışlayandır, esirgeyendir buyurmuş diyerek kitabı tekrar araştırmaya devam etti. Bu ayetten sonra inen Nur suresinin otuz birinci ayetinde ise mümin kadınlara da söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, ızlarını korusunlar, kendiliğinden görünen kısmı hariç zinetlerini açmasınlar. Başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar. Süslerini kocaları, babaları, kayınpederleri, oğulları, kocalarının oğulları, erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, mümin kadınlar, ellerinin altında bulunan köleleri, erkekliği kalmamış hizmetçiler yahut henüz kadınların mahrem yerlerini anlamayan çocuklardan başkasına göstermesinler. Gizlemekte oldukları zinetleri bilmesi için ayaklarını yere vurmasınlar. Ey müminler! Hep birden Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz buyurmuştur. İsterseniz size bunları gösterebilirim. Gerek yok dedi kadın, elindeki kitabı kapattı kız. Kur'an'daki bu hükümlerin yanında Hazreti Peygamber de vücut hatlarını belli edecek tarzda giyinmeyi, karşı cinsi tahrik edecek şekilde dar ve şeffaf giyinmeyi yasaklamıştır. Bu ayetler ve Hazreti Peygamber'in hadislerinden avret mahallinin namazda olduğu gibi namaz dışında da örtülmesi gerektiği anlaşılmaktadır. Bu ayetlere bakıldığında başka bir delile gerek olmaksızın tesettürün emredildiği anlaşılır. Çünkü açılması yasaklanan uzuvların örtülmesi emredilmeyip sadece tavsiye edilmiş olsaydı, daha sonra kimlerin yanında zinetlerin açılabileceğinin sayılması anlamsız olurdu. Bu da örtünme ile ilgili ayetlerin emir ifade ettiğini göstermektedir.
Nur suresindeki ayet, evlenme ümidi olan kadınların avret mahallerini açmalarının günah olduğuna işaret etmektedir. Peygamberimiz, sahabe, tabi'in ve daha sonraki nesillerde asırlardır örtünme ve başörtüsü uygulana gelmiştir. İslam dini tesettüre böyle önem vermekle birlikte örtünmenin şekli konusunda ayrıntıya girmemiş. Bunu örf ve adetlere bırakmıştır. Böylece her çağda ve her bölgede bu emrin yerine getirilmesine imkan verilmiştir. Sonuç olarak tesettür evrensel, sürekli bir hüküm, örtünmenin şekli ise yereldir diyerek konuşmasını bitirdi. Ne yani? Şimdi biz ne oluyoruz bu durumda diye sordu İpek Hanım. Bu soruyu hiç sevmiyordu genç kız. Önce soruyorlar neden kapanıyorsun diye, cevap verince de biz neyiz diye soruyorlardı. Herkes kendini ne hissediyorsa oydu sonuçta. Siz inanan bir kadınsınız diye biliyorum. İçkinin haram olduğunu biliyorsunuz. Ve bildiğim kadarıyla siz içkiyi haram diye içmiyorsunuz. İpek Hanım başıyla onayladı bunu. Peki oğlunuz içki içen biriydi. Onu hiç kafir ya da İslam'a inanmayan biri olarak gördünüz mü diye sordu Menekşe. Şimdi ne dememi bekliyorsun? Kadın ters ters cevap veriyordu. Doğru cevabı bekliyorum elbette. Tabii ki öyle düşünmedim diye yanıtladı İpek Hanım sıkıntıyla. İşte sizin yani tesettürü yaşamayan kadınların durumu da bu şekilde. İmani olmayan konularda uygulamamak günahtır. Ama dinde yoktur demek, Allah korusun bu okuduğumuz ayetleri inkara gider ki o zaman kişi dinden çıkar diye tane tane Menekşe dili döndüğü kadarıyla anlattı. Bunu nasıl söylersin dedi kadın öfkeyle. Bu bir gerçek. İnkarcılığı siz de benim kadar bilirsiniz ya da haram ve günah meselesini. Senin neden başını kapattığın aslında beni pek ilgilendirmiyor, biliyor musun? Bana ne neden kapattın? Ben bu kıyafetle bir gelini onaylamıyorum dedi İpek Hanım kesin bir tonda. Anne, Menekşe'nin elinin üzerine vurdu genç adam durması için. İzninle canım. Anne, ben bu kapalı kızı seviyorum. Ben bu kapalı kızla evlendim. Sen bunu kabul etsen de etmesen de. Eğer bana evladına değer veriyorsan kararıma saygı duyar ve yanımda olursun diyerek ayağa kalktı. Menekşe, gidelim güzelim dedi Yiğit. Annem sorularını sordu ve cevabını aldı.
Son sözün mü bu diye sordu İpek Hanım. Ne yaptığının farkında değildi bu yiğit. Sen benim annemsin. Her zaman benim başımın üzerinde yerin var. Ama evliliğim konusunda tavizim yok. Yiğit, otur dedi annesi. Bana resti çekmeden önce diye söze başlamıştı ki Yiğit devam etmesine izin vermedi. Annem, sana rest çekmiyorum. Kararımı bildiriyorum sadece. İpek Hanım oğlunun ne kadar kararlı olduğunu görüyordu. Bu kız oğlunu nasıl ele geçirmişti böyle? Onu kaybetmeye dayanamazdı. Oğlu tüm hayatıydı. Gözünden akan yaşa engel olamadı yaşlı kadın. Annem diyerek yanına oturdu. Annesinin elini tuttu, dudaklarına götürdü. Senin yerini kimse doldurmaz. İstiyorum ki bana güven. Ben bu kızı seçtiysem onunla mutlu olacağıma inandığım için. Menekşe'ye baktı adam göz ucuyla. Annem, diyelim ki yanıldım. Ama yanılmadım. Biliyorum. Ona olan aşkım o kadar büyük ki. Eğer Menekşe ile birkaç saat bile mutlu olacaksam, izin ver o bir saatlik mutluluğu yaşayayım. İpek Hanım oğluna birden sıkı sıkı sarıldı. Sen neler diyorsun öyle bir saat diye? Allah sizi çok uzun yıllar mutlu etsin dedi İpek anne. Allah bana senin acını göstermesin yavrum. Bana, bize güven anneciğim. Ayrıldıklarında Menekşe'ye baktı eliyle işaret ederek. Bu deli kız seni üzecek diye korktum dedi kadın. Zoraki gülümsüyordu. Hayatta oğlundan başka kimsesi olmayan bir kadındı o. Annem, ben o deli kıza aşığım. Sana bunu anlatamıyorum ama inan çok üzülüyorum buna derken Menekşe'nin gözlerine bakıyordu. Menekşe uzanarak kayınvalidesinin elini öptü. İpek Hanım sadece elini öptürmüştü. Bu yiğitin dikkatinden kaçmamıştı elbette. Kız istemeye gelmedin ama gelin alırken dağ gibi yanımda olacaksın. Çok üzülmüştü annesinin gelini istemeye gitmemesine. Senin için dedi İpek Hanım. Bu arada yalıda yaşasan diye sordu İpek Hanım. Hala oğlunun sevdiği kızı yok sayıyordu. Benim için sorun yok dedi Menekşe. Soru kendisine sorulmasa da. Yiğit'in cevap vermesine fırsat vermeden cevap vermişti. Galiba ben yalnız kaldım. Ancak evimiz hazır anneciğim. Menekşe evimizi kendi zevkine göre hazırladı. Yiğit evlendiklerinde Menekşe'nin üzülmesini istemiyordu. Annesinin bir anda vazgeçecek bir kadın olmadığının da farkındaydı.
Anladım, dedi kadın üzülerek. Yalnız başına bu ev benim için çok büyük. İşte bu Yiğit'in sorunu da değildi. Annesi kız istemeye gelmeyerek bu konuda tercihini yapmıştı sonuçta. Kaldı ki zaman zaman Mine'nin annesini ziyaret ettiğini de biliyordu. Onca olaydan sonra kadın Mine ile iletişimine devam etmişti. Annem, bu yalı senin. Ne istersen yapmak senin elinde, dedi Yiğit. Kadının yüzü düşmüştü. Benim olan her şey senin oğlum. Menekşe gelinliğini giyinmişti. Etrafını ışık saçıyordu. Hafif kabarık eteklerinden arkaya doğru kuyruk vardı. Kumaşın yer yer şekillendirilmesinden başka ayrıntısı olmayan sade bir gelinlikti. Gül kardeşinin odasına girdiğinde, "Canım benim, ne kadar güzel oldun böyle," diyerek kardeşine sarıldı. Kardeşinin gelinlikli haline mutlulukla ağladı. Ne çabuk büyümüştü ve aşık olup evleniyordu. "Ablacığım, ağlama, bak yeğenimi üzme." Bebek artık beş aylık olmuştu. "Gül abla, harika oldu değil mi?" dedi Mina hayranlıkla arkadaşına bakıyordu. O da mutlu oldu teyzesinin gelin olmasına, dedi hayranlıkla kardeşine bakarken. Menekşe ablasının karnına okşadı. "Canım benim ya," dedi sevgiyle. "Canım, Mirza abin ve diğerleri seni görmek istiyor. Müsaitsen gelecekler," dedi Gül. "Tabii ki ablacığım." Gül eşini odaya davet etti. Yanında Şamil ve Hamza da vardı. Yasemin ve Mina zaten odadaydı. Mirza, "O ortak, harika görünüyorsun. Yiğit sana tekrar aşık olacak," derken Menekşe utanmış, başını aşağı eğmişti. "Abla, sana bayıldım, süpersin," dedi Hamza, sevinçle ablasına sarıldı. Şamil ise, "Benim kardeşim zaten çok güzeldi. Gelinlik bence onunla güzel olmuş. Bu adam ruha dokunmasını biliyordu." Şamil abi diyen Menekşe kızarmıştı. Menekşe diye söze başladı Mirza. Ablanla evlenirken bu kadar büyük ve güzel bir ailem olacağını tahmin etmemiştim. Mina'nın omzunu eline attı. Biz iki kişilik bir aileydik. Mina ve ben. Sonra ablanla evlendim. Annenizden annelik, sizden kardeşlik gördüm. Sen, ablan beni terk ettiğinde, bana çok kızdığın halde onu tekrar kazanmam ve bu yuvayı devam ettirmemi sağladın. Benim için yerin çok farklı. Şimdi can dostumla evleniyorsun. Şunu her zaman hatırla. Ben senin abinim. Menekşe'nin gözleri dolmuştu.
Abicim dedi zorlanarak, seni çok seviyorum. Şamil abicim, seni de çok seviyorum. Dilerim Allah'tan ben de ablamlar gibi güzel evlilikler yaparım ve sizin gibi güzel bir eş olur Yiğit bana. Korna sesleri gelince Yasemin camdan baktı. Gelin almaya gelmişler dediğinde erkekler ve Gül onları karşılamak üzere odadan çıktılar. Kimler var diye heyecanla sordu Menekşe. Yiğit, İpek Hanım, galiba üçüncü araç da Metin Bey'e ait dedi Yasemin. Menekşe ve Mina görebilmek için heyecanla pencereye geldiler. Metin Bey mi diyerek şaşırarak aşağıya baktı. Evet evet o. Şimdi arabadan çıktı bak orada diye gösterdi Mina. Ay Yiğit çok mutlu olmuştur annesinin ve babasının gelmesine. Ne yalan söyleyeyim, ben de çok mutlu oldum o ikisini görünce dedi Mina. Belli etmese de çok üzülüyordu. Benim kaynanam bile geldi düğüne. Seninki hayda hayda gelir canım dedi Yasemin. Aa olur mu ablacığım? Kadın sosyetenin düğününde görülmekten onur duyacaktır. Menekşe kadını taklit ettiğinde iki kız birden güldü. Hadi hadi sen şöyle geç bakalım diyerek Yasemin duracağı yere gösterdi kıza. Gelir damadımız şimdi. Boğazını temizleyerek pencereye doğru döndü Menekşe. Kızlar dışarı çıktılar. Yiğit'i göndereceklerdi odaya. Kızlar dışarı çıktıktan sonra kapı açıldı ve içeriye biri geldi. Yiğit'in geldiğini tahmin edebiliyordu. Nikahları kıyılalı iki ay olmasına rağmen Menekşe adama sadece elini tutma izni vermişti. Asla zorlamamıştı Yiğit kızı. Sadece onun olsun istiyordu. Gözlerine rahat rahat bakabilmek, öpmese de elini tutabilmek şimdilik ona yetiyordu. Zaman zaman yaptığı şakalar bile ona o kadar ağır geliyordu ki adam şaşkınlıkla izliyordu bazen kızı. Aslında sabrının en büyük sebebi Mirza'nın da ricasıydı. Burada, bu odada gelinin var diye fısıldadı hemen kızın arkasından. Derin derin nefes aldığını fark ediyordu. Sensin değil mi? Hmm, bana şaka yapmıyorsunuz öyle değil mi? Kokladı adam kızı. Bu koku derken sustu. Tekrar çekti içine kokuyu. Menekşe, bu koku bir dakikaya diyerek kapıyı açtı. Ya Menekşe'nin kokusu değil bu koku. Dışarıya seslendi genç adam. İçeri girerken hepiniz aşağı inin demişti. Orada hiç kimsenin olmadığını Menekşe bilmiyordu tabii ki. Ya benim diyerek adama döndü kız hızla. Yiğit! Adamın attığı kahkahaya ellerini yumruk yaptığında tuttu ellerini adam. Uzanıp alnından öptü sevdiği kızı. İlk defa dudaklarını dokunduruyordu.
Ama sen beni kandırdın. Gözlerine dokundurdu dudaklarını. Yiğit! Dudaklarına dokundurdu bu sefer dudaklarını. Yiğit! Avuçlarına dokundurdu dudaklarını. Yiğit! Yüzünü ellerinin arasına aldı, gözlerine baktı. Hiç bu kadar sabırlı bir adam olduğumu tahmin bile edemezdim ama beni kukla ettin küçük yarim. Hasretinle yaktın beni. Yiğit! Dudaklarına tekrar dokundurdu dudaklarını. Başımdan bir kova sevda döküldü. Islanmadım, üşümedim, yandım oy. İplik iplik damarlarım söküldü. Kurşun yemiş güvercine döndüm oy. Yağmur yorgan oldu. Döşek kar bana. Anladım ki kendi gönlüm dar bana. Alev dolu bardakları yar bana. Sunu verdi, içti, içtim, kandım oy. Sevgi ektim, naz biçmeye çalıştım. Ne zamana ne kendime alıştım. Kırk senede yedi hasret bölüştüm, yedi dünya bana düştü, sandım oy. Gönül şahinimi yordum gerçeğe. Sonsuzda yüzümü sürdüm gerçeğe. Teselliden kanat kırdım gerçeğe. Tecellisinin sinesine kondum oy. Başımdan bir kova sevda döktüler. Islanmadım, üşümedim, yandım oy. İplik iplik damarlarım söküldü. Kurşun yemiş güvercine döndüm oy. Yiğit gelininin yüzüne bakarak Abdurrahim Karakoç'un dizeleriyle dile geldi. Yaktığın ateşi söndürecek misin artık? Kız başıyla onayladı adamı. Hadi gidelim mi biz olmaya? Menekşe ve Yiğit muradına ermişti. Şahane bir düğünle dünya evine girdiler. Mutlulukları gözlerinden belli oluyordu. Mirza ile Gül sanki kendi evlatlarını evlendiriyorlardı. Lütfen kanalımıza abone olmayı, Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.